Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla beraberiz. Ee, arkadaşlar ben bayağı bir yani beş altı gündür video atamadığım için her gün video yapmak istiyorum, bir iki tane. Atamadığım için üzgünüm. Ee, ben video dışında bayağı bayağı bir geliştim. Ee, burada çok güzel bir kılıcımız var. Ve bunun yanında servet üç, kırmızı üç, verimlilik beş kazmamız var. Ee, keskinlik üç, verimlilik dört kazma, şey baltamız var. İki küreğimiz var. Arkadaşlar ben yemin ederim hiçbir şeyi yaratıcıdan almadım arkadaşlar. Yemin ederim. Kendi alın terimle yaptım arkadaşlar hepsini. Ee, arkadaşlar burada yemek yerim var. Sonra burası maden yeri. Sonra e, buradaki demirleri almış mıydım ben? Burada yirmi altı tane daha demir var. Değerlendir. Arkadaşlar şimdi bir şey göstereyim size, hazır mısınız? Ama bundan önce buraya balık farmı yaptım arkadaşlar. Biraz çalıştım. Ee, burada bağlanma laneti geldi arkadaşlar. İki tane deri bot geldi. Böyle şey geldi. Artık balıklarım var. Ee, bir de arkadaşlar bu, bu, bugün sizlerle birlikte hmm, ne, ne yapacaktık o? Limon muydu? Yok. Hani tekne kayıklara binilen yerler var ya arkadaşlar, unuttum adını. O, onlardan yapacağız arkadaşlar bir tane. Üstü çatılı. Şimdi arkadaşlar buyurun. Arkadaşlar yemin ederim hiçbirini şey yapmadım arkadaşlar, yaratıcıdan şey almadım. İlk otuz seviyeye ulaştığımda dört tane altı tane elmasım vardı arkadaşlar. Elmas kazma yaptım ve büyü bastım ona. Bir de lacivert taşım vardı beş altı tane. Büyü bastım arkadaşlar. Ve direkt bundan geldi arkadaşlar. Bunların hepsini yaptık mı zaten diğerleri de oldu. Ondan sonra burada restoranlarımız var. Arkadaşlar sınırsız kömür, sınırsız demirim oldu. Ve bir de kırk sekiz tane altınım var. Ay kırk sekiz tane altın demir, elmasım var arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar zırhımı göstermedim size. Zırhım demir zırh ama koruma dört, dikenler iki. Sonra atılan cisim koruması dört, dikenler iki, ateş koruması üç, atılan cisim koruması üç. Arkadaşlar çok güzel bir zırhım var. Hiç ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ben. Arkadaşlar bu arada hayvan gibi maden kazdım arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar hayvan gibi maden kazdım ama ucu bucağı gözükmüyor yani arkadaşlar. Şimdi buradan gitsek şu, bir dakika arkadaşlar. Buradan gelişi yok ama arkadaşlar buradan gittiniz mi acayip bir uzun maden var. Ve oraları da bir iki yer daha karanlık maden var arkadaşlar. Oraları da keşfedeceğim ben. Daha keşfedemedim. Şu sandıklar boş arkadaşlar. Şunlar şey. Ee, bundan sonra ondan sonra Bir ses geliyor. Arkadaşlar iki tane, bir tane beyaz, bir tane de kırmızı yatağım var. Ve buradan kapıyı açıyorum böyle. Buradan bir dakika be. Arkadaşlar canım istediğim okuma oluyor. Ve bu arada arkadaşlar kırılmazlık üç, alev vuruş iki, güç dört, sonsuzluk var arkadaşlar yayında. Acayip bir şey. İki tane yay, iki tane yaya büyü bastım arkadaşlar. Böyle oldu. Bir creeper. Gitti. Çok güzel bir şey. Otomatik hedef al. Kilitlen. Yes. Otomatik hedef al. Kilitlen. Hayır. Oraya değil, buraya. Bir dakika. Tam zamanında oldu. Neyse arkadaşlar biz içeri gidelim. Bu arada uyumamız gerekiyor. Arkadaşlar. Yok neyse boşver. Biz uyuyalım arkadaşlar. Sonra e, limanımızı yapalım işte, liman mıdır nedir? Arkadaşlar bu arada e, şimdi şimdiden söyleyeyim. dört dakika beş dakika olmuş. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Ben e, yarın şey köyüme gideceğim arkadaşlar. E, köye gideceğim arkadaşlar. Yani o, köye gittiğimde orada internet hiç çekmiyor arkadaşlar. Videoları çekerim. Ama videolar duracak arkadaşlar. Yani bir ihtimal çekerim de arkadaşlar. Durur. Ama yükleyemem. Nereden geliyor? Aa, örümcek. Örümcek seninle arkadaş olabiliriz. Bana hiç takmıyorsun ama. Öyle. Bana hiç takmıyorsun. Bana takmam gerek. Allah bence. Öyle. Burada karpuzumuz büyümüş, bal kabağımız var. Buraları böyle dekorasyon gibi bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz limanımızı nereye yapsak? Küçük koyun öldüreyim mi? Neyse arkadaşlar. Limanımızı nereye yapsak? Nereye yapsak? Şöyle şu alana mı yapsak? Buradan böyle açılabiliriz aslında. Burası güzel bir yer.
Küçük bir göletimiz var zaten burada. Bu da bizim geçim kaynağımız. Hmm, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Bu arada arkadaşlar evimiz çok güzel gözüküyor ya. Allah'ım çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aklımda bir şey. Ana! Bir tane daha balkabağı çıktı. Ne? Sen ilk balkabağısın. Allah senin cezanı vermesin. Allah senin cezanı vermesin ya. Allah senin cezanı vermesin. Neyse gitsin. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu bölümde tarlalarımızı kırıyoruz. Neyse aman ya. Neyse neyse boş ver. Şöyle yayımızı şöyle alalım. Şunu al arkadaşlar. Şunu, şunu al. Bizim crafting table'e ihtiyacımız yok. Bir tane crafting table alalım dışarıda dursun. Burada bizim bir tane crafting table'ımız dursun. Bu benim üstümüzde yedek duruyor arkadaşlar. Şimdi, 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 şimdi. Nasıl yapsam? Nasıl yapsam? Şunu şöyle alalım. Biz başlayalım mı? Şöyle mi? Şöyle yaparak yerden böyle ilerlesin. Çok güzel olmadı herhalde ya. Neyse arkadaşlar ortadan da karşıya geçiş yaparız. Böyle gideceğiz.
Arkadaşlar bu arada hiç abonem yok arkadaşlar. Like atın. Abone olun. Abone olun bana. Lütfen abone olun arkadaşlar. Bari bir on yedi abone olun. on sekiz. Hatta hatta yirmi abone olun. yirmi abone olalım arkadaşlar. Benim için çok güzel. Zaten üç tane abone var. Şöyle, şöyle. Sonra buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Şöyle sonra. Tamam arkadaşlar, buraya botumuzu koyacağız. Sonra ve iki tane daha mı yapsam? Aynen iki tane daha yapalım. Hmm. Evet, bitirmiyor. Nerede? Nerede? Böyle. Böyle. Bir tane iki tane. Böyle. Tamam. Bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Hmm, üç tane yaptık. Sonra ne yapacağız? Bundan bitmiş burada. Buraya. Arkadaşlar ben size fazla yöne ihtiyacım yok ya. Yedek yedek. Şimdi bize taş lazım arkadaşlar. Üç tane var. Hmm. Evet, şeyimizi almayı unuttuk. Biz bir şey almayı unuttuk arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Görüntüleme geliyor beş altı tane. Ama yorumlara yazmıyorsunuz evim güzel diye. dokuz tane. Alalım.
Burada da var zaten. Yetmez zaten buradakileri kıracağım ben. Zaten yetmez arkadaşlar. Kaç sete yok. sekiz sekiz ya da sekiz buçuk stek demirimiz var zaten arkadaşlar. Demir farmı yapmışım sanki. Şimdi biz buradan bunu böyle yapacağız. Tamam. Tamam. Bu böyle. Ya şu kalkanı çıkart. Allah Allah. Oldu arkadaşlar, oldu. Kesinlikle oldu bu. Abi harbiden güzel oldu ya. Bu arada arkadaşlar biraz oyunun kasıyor, az sonra düzelir zaten. Tamam. Kaç tane etmişik? Şunu sana şunu sana bir, iki, üç, dört. Dört tane. Şöyle, şöyle. Gece oluyor. Arkadaşlar sabah olmasını bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekledik geldik. Kaç tane yapmıştık? Dört tane. İki, üç, dört. Tamamdır. Buradan böyle, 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 tamamdır. Evet, bu olmuş.
Tamam, bunları önceki videoda yapmıştım. Ben blok niye almadım anlamadım. Şu kenarları cidden koyacağım. Arkadaşlar en iyisi ben kumanda kontrolünü değiştireyim. Böyle olmayacak bu. Ben böyle alıştım da arkadaşlar. Çok şey oluyor ya. Zor oluyor biraz. Kumanda kontrolleri. Evet işte benim. Tamamdır. Tamam. Kalmadı. Geliyoruz. Buradan alalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu ya. Abi yemin ederim çok güzel oldu. Ama biraz küçük oldu galiba ama. Yani arkadaşlar bir dahaki bölümde çiftlik yapmamı istiyorsanız şu tarafı kumla kaplayacağım, şey toprakla. Burada çiftlik yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yazmazsanız da ben yine yaparım ama. Altı tane çift. Bu bana yetmez ki. Ha, koyun. Koyuncuk. Özür dilerim. Ama sana öldürmeyeceğim. Diye pişmiş bir tane etimiz var. Bari alalım diyelim. Boşa gitmesin. Ve şimdi sonra gideceğiz. Şöyle, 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 şöyle. yirmi bir tane güzel. Güzel abi. Ama yetmeyecek. Ama yetmeyecek ben biliyorum. Şöyle bir şey yapsam mı ki? Şöyle. Olmadı ki. Olmadı.
Heh, yukarı doğru açalım. Şöyle. on sekiz dakika geçmiş. Arkadaşlar bunu yapıp kapatacağım zaten direkt. Aa köpek. Köpek. Köpeğimiz var mı? Yok. Köpek. Köpek. Kurt. Kurt öldü lan. Neyse böyle. Tamam. Ama bir tane kaldı bizim işimiz. Neyse arkadaşlar. Biz ben durdurayım. Kaydı durdurayım arkadaşlar. Şunları da yani kenarları falan süsleyeyim yapayım. Sonra geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben e, limanımızı yaptım. Yani biraz yani bana göre güzel oldu arkadaşlar. Bence güzel yani. Arkadaşlar şu engelime bakın ya. Şöyle klasik böyle bir şey yaptım arkadaşlar şu tarafa. Yani oradan açıyorsunuz kapıları, geliyorsunuz. Sonra içeride böyle. Sonra aynı yerleri böyle de yaptım arkadaşlar. Yoksa şöyle birazcık açılsak mıydık ya? Yok ya. Böyle dursun. Ama arkadaşlar çok güzel oldu ya. Şöyle yapsak bunu. Valla böyle daha iyi oldu. Böyle daha iyi. Arkadaşlar şöyle yapalım. Tamam, şöyle verelim. Şöyle alalım bir tane. Hmm. İşte. Tamamdır arkadaşlar. Bu iş oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şu arayı da kapatmayı düşünüyorum ama neyse. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ee, bence limanımız güzel oldu. Buradan böyle binebiliyoruz. Bindik mi arkadaşlar? Geziyoruz. Gez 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 toz istediğini yap. Gideriz böyle gezeriz. Hatta şurada mağara var. Ona bile girmemişim yani. Dikkat etmemişim. Bu mağaradan güzel bir şey çıkabilir arkadaşlar. Neyse biz evimize gidelim. Şöyle. Tamam şöyle. Tamam. Teknemizi de park.
Tamamdır. Teknemizi hallettiğimize göre arkadaşlar e, beğendiyseniz beğenmeyi ve like like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like şelalesi. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Hmm, yavrusu varmış la bunun. Yavrusu varmış. Neyse sen git. Arkadaşlar bu oyunun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz arkadaşlar.